بسم الله الرحمن الرحيم يا نعم الحبيب يا نعم الطبيب يا نعم الحسيب يا نعم القريب يا نعم الرقيب يا نعم المجيب يا نعم الانيس يا نعم الوكيل يا نعم المولى يا نعم النصير سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان Ecenna minen nar Ey en güzel sevgili, ey en güzel tabip, ey en güzel hesap gören, ey en güzel garip, ey en güzel gözetleyici, ey en güzel cevap veren, ey en güzel dost, ey en güzel vekil, ey en güzel sahip Ey en güzel yardımcı! Sen her türlü noksanlıktan berisin. Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım! Senden eman diliyoruz. Bizleri cehennem ateşinden koru. يا سرور العارفين يا انيس المريدين يا مغيث المشتاقين يا حبيب التوابين يا رازق المقلين يا رجاء المذنبين يا كاشف المكروبين يا منفسا عن المغمومين يا مفرجا عن المحزونين Ya İlahe'l-Evvelin ve'l-Âkhirin. Subhaneke ya la ilahe illa entel amanul aman. Acırna minen nâr. Ey ariflerin sevinci, ey murad edenlerin dostu, ey aşıkların imdadına yetişen, ey tevbe edenlerin sevgilisi, ey muhtaçların rızkını veren, Ey günahkarların umudu, ey dertlilerin dertlerini gideren, ey üzüntülü olanları sevince boğan, ey hüzünlü olanları feraha kavuşturan, ey öncekilerin ve sonrakilerin ilahı olan Allah'ım, sen her türlü noksanlıktan berisin. Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım, senden eman diliyoruz. Bizleri cehennem ateşinden korur. يا رب الجنه والنار يا رب النبيين والاخيار يا رب الصديقين والابرار يا رب الصغار والكبار يا رب الحبوب والاثمار يا رب الانهار والاشجار يا رب الصحارى والقفار يا رب العبيد والاحرار يا رب الععلان والاصرار Ya Rabbe'l-Leyli ve'l-Nahar Subhaneke Ya La İlahe İlla Ente'l-Amanu'l-Aman Acirna Minen Nar Ey Cennet ve Cehennemin Rabbi Ey Peygamberlerin ve Ahyarın Rabbi Ey Sıddıkların ve İyilerin Rabbi Ey Küçüklerin ve Büyüklerin Rabbi Ey danelerin ve meyvelerin Rabbi! Ey nehirlerin ve ağaçların Rabbi! Ey sahraların ve ovaların Rabbi! Ey kölelerin ve hürlerin Rabbi! Ey açık ve gizli şeylerin Rabbi! Ey gece ve gündüzün Rabbi! Sen her türlü noksanlıktan berisin. Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım! Senden eman diliyoruz. Bizleri cehennem ateşinden koru. يا من لهق في كل شيء علم يا من نفذ بكل شيء بصر يا من بلغت إلى كل شيء قدرة يا من لا يحسن العباد نعماء يا من لا تبلغ الخلائق شكرة يا من لا تدرك الأفهام جلالة يا من لا تنال الأوهام كنها يا من العظمة والكبرياء رداء

Ey varlıkların şükrünü eda edemediği, ey akılların azametini idrak edemediği, ey hakikatine vehimlerin yetişemediği, ey azamet ve kibriya örtüsü olan, ey heybet ve saltanat güzelliği olan, ey bekası izzetle kuvvet bulan Allah'ım, sen her türlü noksanlıktan berisin, ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım, senden eman diliyoruz. يزري جهنم تشن ان يا من له المثل الاعلى يا من له الصفات العلا يا من له الاخره والاولى يا من له الجنه المأوى يا من له النار واللظى يا من له الايات الكبرى يا من له الاسماء الحسنى يا من له الحكم والقضاء Ya men lehus ula Ya men Subhaneke ya la ilahe illa entel amanul aman nar Ey en yüce misaller kendisine ait olan Ey en yüce sıfatlar sahibi Ey dünya ve ahiret sahibi Ey cennetül meva sahibi, ey cehennem ve ateşin sahibi, ey en büyük alametler sahibi, ey en güzel isimler sahibi, ey kaza ve hüküm sahibi, ey yüksek göklerin sahibi, ey arzın ve arşın sahibi, sen her türlü noksanlıktan berisin. Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım, senden eman diliyoruz.'' Ateşinden koru. وأسألك بأسمائك يا عفو يا غفور يا ودود يا شكور يا صبور يا رؤوف يا عطوف يا قدوس يا حي يا قيوم سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار Allah'ım senin güzel isimlerinin hürmetiyle istiyorum. Ey günahkarları affeden, ey günahları bağışlayan, ey kullarını seven ve kendisi çok sevilen, ey az amele çok sevap veren, ey asilerin isyanına karşı çok sabırlı olan, ey merhameti çok olan, ey şefkati bol olan, ey tüm kainatı temizleyip arındıran, Ey ezeli ve ebedi hayat ile baki olan, ey bütün varlıklar kendisiyle ayakta duran Allah'ım, sen her türlü noksanlıktan berisin. Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım, senden eman diliyoruz. Bizleri cehennem ateşinden koru. Ya men huve fis semâi azametu, ya men huve fil ardi âyâtu, ya men huve fi kulli şeyin delâinu, يا من هو في البحار عجائب يا من يبدأ الخلق ثم يعيد يا من هو في الجبال خزائن يا من أحسن كل شيء خلقه يا من إليه يرجع الأمر كله يا من ظهر في كل شيء لطفه يا من يعرف الخلائق قدرته Ey göklerde azameti olan, ey yeryüzünde alametleri bulunan, ey her bir şeyde vahdet mührü ve delilleri olan, ey denizlerde acip mahlukları bulunan, ey mahlukatı yoktan var edip ölümden sonra dirilten, Ey dağlarda hazineleri olan, ey her şeyi en güzel biçimde yaratan, ey bütün işler kendisine dönen, ey her şeyde lütuf ve ihsanı görünen, ey mahlukatına kudretini tanıtan Allah'ım, sen her türlü noksanlıktan berisin, ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım, senden eman diliyoruz. Bizleri cehennem ateşinden koru. يا حبيب من لا حبيب له يا طبيب من لا طبيب له يا مجيب من لا مجيب له يا شفيق من لا شفيق له يا رفيق من لا رفيق له يا شفيع من لا شفيع له يا مغيث من لا مغيث له يا دليل من لا دليل له يا قائد من لا قائد له يا راحم من لا راحم له سُبْحَانَكَ Ey dostu olmayanların dostu, ey tabibi olmayanların tabibi, ey duasına cevap alamayanlara cevap veren, ey şefkat edeni olmayanlara şefkat eden, ey arkadaşı olmayanların arkadaşı, ey şefaatçısı bulunmayanların şefaatçısı, Ey imdad edeni olmayanların yardımına yetişen! Ey yol kılavuzları olmayanların yardımına yetişen! Ey kumandanı olmayanların kumandanı! Ey acıyanı bulunmayanlara merhamet eden! Sen her türlü noksanlıktan berisin! Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım! Senden eman diliyoruz. Bizleri cehennem ateşinden koru. يا كافي من استكفى يا هادي من استهدى يا كالي من استكلى يا داعي من استدعى يا شافي من استشفى يا قاضي من استقضى يا مغني من استغنى يا موفي من استوفى يا مقوي من استقوى يا ولي من استولى Ey kendisiyle yetinenlere yeterli olan, ey hidayet isteyene hidayet eden, ey dileyene gözetici olan, ey dua edenlerin duasına cevap veren, ey şifa talep edene şifa veren, ey ihtiyacını arz edenin hacetini gideren. Ey zenginlik dileğine zenginlik veren, ey isteğinin arzusunu yerine getiren, ey kuvvet dileğine kuvvet veren, ey dost dileyene dost olan, sen her türlü noksanlıktan berisin. Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım, senden eman diliyoruz. Bizleri cehennem ateşinden koru. وأسألك بأسمائك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا خالق يا رازق يا صادق يا سابق يا سائق يا فالق سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار اللهم En güzel isimlerinin hürmetiyle senden istiyorum. Ey başlangıcı olmayan evvel, ey sonu olmayan ahir, ey varlığı apaçık olan zahir, ey zatı itibarıyla gizli olan batın, ey her şeyi yaratan Halik, ey rızka muhtaç olanlara razık, ey vaadinde doğru olan Sadık, ey varlığı her şeyden önce olan Sabık. Ey her şeyi kaderine sevk eden Saik. Ey tohum ve çekirdekleri çatlatan ve yaratan Falik. Sen her türlü noksanlıktan berisin. Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım. Senden eman diliyoruz. Bizleri cehennem ateşinden koru.